Değerli kardeşlerim, hiç kimseyi ötekileştirmeyelim. Diline, ırkına, mezhebine değil, insanlığına göre değerlendirelim. İnsanlara merhametli bir merhametsiz mi? iyi mi yoksa kötü mü bakış açısıyla yaklaşalım? Yargısız infazda da bulunmayalım. Edep ve ahlak sahibi, e karşısındaki insanları encide edici ve yeren sözler söylemeyen, kalp kırmaktan sakınan, harama el uzatmaktan korkan vicdan sahibi, hırsdan uzak ama azimle dost olan, inancını ondan bundan duyarak değil, araştırıp okuyarak öğrenen, kula biat etmeyen, kolay para için ruhunu ve geçmişini satmayan, Allah'ın verdiği derdi ve sevinci de aynı olgunlukla karşılayan, zulme ve haksızlığa sessiz kalmayan, iftira etmeyen, ilim ve bilimden istifade edip yarınlarımızın temelini sağlamlaştıran, doğayı katletmeyen ve buna göz yummayan, kul hakkı yemeyen, düşmanı dahi olsa adaletli olan kadını, çocuğu, hayvanı, doğayı koruyan, kendinden güçsüz olanı ezmeye kalkmayan, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi mütevazı yaşayan,